İnşallah artık gözyaşı olmayacak. Hep beraber el ele verelim, bu kanı durduracağız.
Diyarbakır'da sivil toplum örgütlerinin organizasyonuyla buluştular, birbirlerine barışın simgesi beyaz tülbent verdiler. Birisi şehit Mehmetçik, diğeri ise öldürülen bir teröristin annesi. İşte bu görüntüler şehit aileleri derneklerini karşı karşıya getirdi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği, Diyarbakır'daki organizasyonu gerçekleştiren derneğe tepki gösterdi.
Bu hafta sonu yaşanan olay bizim şehit aileleri ve malul gazileri derinden üzmüştür. Kesinlikle hiçbir şehit ailesinin kesinlikle öldürülen terörist annesiyle barışmak gibi bir niyeti yok.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Taner Uran, kendi dernekleri dışında Gazi ismini kullanarak dernek kurulmasının kanunen yasak olduğunu iddia etti.
OHAL Şehit ve Gaziler Derneği adı altında bir dernek Diyarbakır'a gidip bölücü terör örgütü P K K'nın sivil toplum örgütü uzantısı olarak faaliyet gösteren MEYADER isimli derneğe gittiler ve orada işte şehit aileleriyle öldürülen teröristlerin anneleri barıştı şeklinde bir haber yaptılar.
Taner Uran, Diyarbakır'da gerçekleştirilen bu buluşmayı organize eden OHAL Şehit ve Gaziler Derneği Başkanı Müslüm Öztürk'ü eleştirdi.
Ee, Müslüm Öztürk gibi e, insanlar gidiyor, kendilerini şehit ailelerini temsil ettiği iddiasıyla gidiyor, efendime söyleyeyim e, P K K'lılarla kol kola girebiliyor.
Ve Kürt açılımı. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Taner Uran, hükümetin Kürt açılımını da eleştirdi.
Kürt açılımı adı altında bölücü terör örgütünün e, siyasi talepleri gerçekleştiriliyor. Biz ona inanıyoruz.
Dernek Kürt açılımı denmesine de karşı çıkıyor.
Niye karşıyız? Etnik kökenin ön plana gelecek her türlü açılım, ülkenin üniter yapısını bozacak açılım olarak değerlendirmekteyiz.
Diyarbakır'da şehit ailesiyle ölen bir P K K'lının ailesinin bir araya getirilmesine karşı çıkan Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ne göre Öcalan ve D T P muhatap alınmamalı.